Sözleşmeli personele destek vermek için Çalışan Sen Konfederasyonu Genel Başkanı Yusuf Özdemir'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Saygıdeğer Genel Başkanlarım, saygıdeğer basın mensubu kardeşlerim, buraya kadar teşrif edip hakkını arama mücadelesinde en ulvi, en üst derecede görevini ifa edip bütün meslektaşlarına hak arama mücadelesi veren Kamu Sözleşmeleri, Süresiz Sözleşmeleri Dernek Başkanım ve akabinde değerli STK temsilcisi arkadaşlarım, hepiniz buraya kadar hoş geldiniz, şeref verdiniz ve hak arama mücadelesinde bizlerle beraber biz de bugün sizlere destek verme adına buradayız. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Tabii STK temsilcisi kardeşlerimiz kamuda çalışma sürelerini ve gerekli mevzuatla ilgili açıklamaları yaptılar. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Öncelikle şunu sorgulamamızı istiyorum. Kamu çalışanları adına biz STK temsilcisi, sendika temsilcisi olarak buradayız. Bütün meslektaşlarımızın kamuda çalışan, devletin anahtarı olan, devletin bütün hizmetlerini yürüten kamu çalışanlarının adına burada şunu ifade etmek istiyorum. Sayın kamu çalışanları kardeşlerim, hizmetkarlar, emektarlar, 2004 yılından beri kamuda yetkili olarak masaya oturan, bizim haklarımızı gasp eden ve her oturuşunda bir hakkımızı bizden alan ve bugün bizi küçülten, kamu içerisinde çalışma barışını bozan ve bugün bizi burada toplanmamıza, eylem yapmamıza vesile olan ve bugün hak arama mücadelesinde bütün eylemleriyle, söylemleriyle kamu çalışanlarının hakkını gasp eden masada satanların sorgulanmasını istiyoruz bugün. Ve kamu çalışanlarının da bu sendikadan derhal istifa etmelerini arzu ediyoruz. Neden haklarınızı gasp edenlerin yanında hala duruyorsunuz? Neden sizin haklarınızı elde edemeyen, söylemle eylemle sizin yanınızda duramayanların yanında duruyorsunuz? Biz de diyoruz ki kardeşlerim korkmayın. Mobbing, şantaj, tehdit, sizi görevden atarız, efendim yerini değiştiririz. Ne olursa olsun hiçbir şey yapamadılar, yapamayacaklar. Çünkü biz varız. Bu platformlar var, değerli başkanlarım var ve değerli emektarlar var, dava adamları var. Bunlar bunu gerçekleştiremeyecekler, korkmayın. Öncelikle şunu ifade edeyim. Kamuda bu çalışma barışını bozan, kamu içerisinde çalışanlar arasında ayrı statüleri koyanlar sorgulanmalıdır diyorum. Ve onların elinden yetkileri en kısa zamanda almalıyız. Eğer bu yetki devam ederse bizim daha çok haklarımız gasp edilecek.
Bugün toplu sözleşme masasında ne dediler? %1 getirdiler. Ve ne yaptılar? 400 lira sendika üyesi %1 barajını geçen sendikalara 400 lira ödeme yapılacak dediler. Peki şuradan ifade edeyim. Bugün polis kardeşlerim ve 4 milyon kamuda çalışan memur, kamu çalışanının hakkını sadece 1,5 milyonunu alarak 2,5 milyon kamu hakkını nereye koydunuz? Bunu da sorgulamalıyız. Onun için değerli dava arkadaşlarım, değerli meslektaşlarım, tabii öncelikle de Çalışan Sen ve Dinbir Sen Genel Başkanıyım. Konfederasyon ve Diyanet Camiası'nda da Dinbir Sen Genel Başkanlığı yürütmekteyim. Burada bulunan öncelikle süresiz sözleşmeli, kamuda süresiz sözleşmeli olarak ve sözleşmeli olarak çalışan fahri vekil ve olarak çalışan kardeşlerimizin haklarını elde etme noktasında mücadelemiz devam etmektedir. En son Diyanet İşleri Başkanımızla yapmış olduğumuz görüşmede kendilerine şunu ifade ettim. Sayın Başkanım, aynı görevi ifade eden ve sınavlara girip puanlama sistemiyle birlikte kamuda fahri olarak ve vekil olarak çalışan kardeşlerimiz deneyimli personel statüsüne alınıp kamuda alımlarda onlara öncelik tanınması noktasında yer verilmelidir dedik. Kendileri de bunu değerlendireceklerini söylediler. Fakat alım listelerine baktığımızda ve kendilerine bunu verilmediğini gördük. İnşallah bu mücadelemizi hep beraber sürdüreceğiz. Şunu da ifade etmek istiyorum. Kamu çalışanları devletin kilididir, anahtarıdır. Devleti kamu çalışanları çalıştırır. Onların hakkını gasp etmek devleti zayıflatmaktır. Onların haklarını gasp etmek devletin işlevini hafifletmektir. Onun için burada değerli sendika başkanlarımı ve değerli basın mensuplarını, emniyetçi kardeşlerimizi ve bütün meslektaşlarımı saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. İnşallah haklarımızı en kısa sürede almak üzere sizlere hoşça kalın diyorum.
Değerli Genel Başkan'a çok teşekkür ediyoruz. Bu veciz konuşmasından dolayı Adem Atacan Başkanımız bir iki kelime edecek.
Değerli arkadaşlarım, burada 657'nin 86. maddesine göre görev yapan vekil ebe ve hemşireler, Rıdvan Bey'e de buradan selamlarımı iletiyorum. Bakın bu arkadaşlarımızın da ciddi anlamda hak kayıpları vardır. KPSS sınavına girerek kamuda görev yapmaktadır bu arkadaşlarımız. Devletimiz en son 2011 yılında bu arkadaşlarımıza kadro vermiştir. Ancak geçen süre içerisinde yaklaşık 10 yıldır hiçbir şekilde Sosyal ve mali haklara sahip değildirler. Ben burada şunu sizlere sormak istiyorum. Kamu Süresiz Sözleşmeliler Derneği diyoruz değil mi? Bakın böyle bir derneğin kurulması bile utanç vericidir. Evet söylüyorum, yani bu dernek neden kuruldu arkadaşlar? Bakın şurada Sayın Sendika Genel Başkanlarım, çok teşekkür ediyorum. Evet, bizim sendikamız şu an bizim yanımızda, arkamızda yetkili olarak, çözümün tek merkezi olarak kendini ifade eden sendikalar acaba bu soruna neden görmezden geliyorlar? 540 bin ailelerle 2 milyon kişi etkilenen bir kitle var ve hiçbiri bu sorunla haşır neşir, canla başla mücadele etmiyorlar. Bakın ben burada yeni genel başkanlar tanıdım. Hepsine teşekkür ediyorum. Ama burada Ayhan Çivi, Sayın Genel Başkanımız, Haksen Konfederasyonu Genel Başkanı, Sözleşmeli Personel Derneği'ne her zaman desteğini esirgememiştir. Sizlerin huzurunda tüm sendika başkanlarıma ve özellikle Ayhan Çivi'ye sizlere teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İnşallah bir gün Sayın Başkanım yetki bizlerin eline geçer, gerçek mücadele veren sendikaların eline geçer. Memurun her toplu sözleşme görüşmesinde maalesef her hakkı, az önce başkanımız ifade etti, bir hakkı elinden alınmıştır. Bakın şurada bizim güvenliğimizi sağlayan polis kardeşlerimiz, abilerimiz var. Suçları, günahı nedir Allah aşkına? Sendikaya üye olamıyorlar. Hiçbir şekilde haklarını ifade edemiyorlar. 1600 TL neden siz bunlara toplu sözleşme görüşme ikramiyesinden mahrum bırakıyorsunuz? Ya ben bunlara anlam veremiyorum. Ben her zaman şu sorunun hatırınıza gelmesini istiyorum. Bu dernek neden kuruldu? Bunu yetkili sendikaya sormak istiyorum. Evet, sizlerin beceriksizliği yüzünden sorunu Cumhurbaşkanı'na ya da hükümete anlatamadığınız için ben ifade ediyorum. Çalmadığımız kapı bırakmadık. Gitmediğimiz bakan, gitmediğimiz vekil kalmadı. Bizleri yeri geldi taşeron zannettiler. Hayır, bizler de üniversite mezunuyuz. Bizler de aynı eğitimler aldık. Aynı okullardan mezun olarak kamuya atandık ve aynı görevi yapıyoruz. Bugün bir hastanede hemşire seçebiliyor musunuz? Sözleşmeli, 3+1'li, süreli, süresiz. Arkadaşlar, uygulamalar tamamen yanlıştır. Devletin temeli adalettir diyoruz. İnşallah bu sorun çözüme en kısa sürede kavuşulur. 6. dönemin kapsam alanı 1 Ocak 2022'de başlıyor. 31 Aralık 2023'te sona eriyor. Görelim baba yiğitleri. Alınan kararların uygulanmasını görelim. Çözümün tek merkezi olan sendikayı görelim. Bakalım yürekleri var mı yok mu? Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Evet, başkana konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Hepimiz çok dertliyiz. Bu da o kadar normal ki bu kadar sıkıntı arasında. Evet, her platformda sözleşmeli personelin kadro mücadelesinde yanında olan, hak emeği mücadelesini Yılmaz öncülerinden, Yılmaz savunucularından Hak Sendikaları Konfederasyonu Hak Sen Genel Başkanı Ayhan Çevik'i konuşmalarını yapmak üzere mikrofona davet ediyorum.
Değerli basın mensupları, sendika ve konfederasyonlarımızın çok kıymetli başkanları, derneklerimizin değerli başkanları, değerli sözleşmeli dostlar, Kamu Süresiz Sözleşmeliler Derneği'nin hak arama mücadelesinde düzenlediği basın açıklamasına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli basın mensupları, kamu hizmetleri bir bütündür. Bir vatandaş herhangi bir kamu idaresine gittiğinde, bir hastaneye gittiğinde veya bir kamu kurumuna gittiğinde hizmeti verenin kim olduğuna bakmaz. Onun için önemli olan o kamu hizmetinin kendisine verilmiş olmasıdır. Kamu hizmetleri de kamu personelleri aracılığıyla yürütür. Yani bir kurumda, bir odada, bir birimde aynı işi yapan insanların süreli sözleşmeli, süresiz sözleşmeli, 4+1 sözleşmeli, 3+1 sözleşmeli, vekil şeklinde tasnif edilmesinin hukuken de kamu hizmetleri açısından da hiçbir kıymeti yoktur. Siz işe göre ücret vermek zorundasınız. Yapılan işe göre kamu personelinin haklarını vermek zorundasınız. Dolayısıyla Türkiye'de başlangıçta çok istisnai görevler için tanımlanan sözleşmeli personel statüsü maalesef şu anda asıl istihdam yöntemi haline gelmiştir. Bu kamuda ciddi sorunlar yaratmaktadır. Çalışma barışını bozmaktadır. Bu statü anneyi çocuğundan, eşinden ayırmaktadır. İnsanlar bir yıl sonra işini kaybetmenin korkusunu üzerlerinde hissetmektedirler. Mobbinge maruz kalmaktadırlar. Görevde yükselememektedirler. Bu öyle bir statü ki gerçekten de çalışanları hizmet etmekten alıkoyan, adeta usandıran, bıktıran bir statüdür. Bugün burada bu statüye karşı tepkimizi dile getirmek için beraberiz. Ben bu anlamda da Kamu Süresiz Sözleşmeliler Derneği'ne ve şahsında Sayın Adem Atacan'a teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum. Gerçekten de tek başına birkaç arkadaşıyla beraber bu kadro mücadelesini yürütüyor. Ben de şunu söylüyorum, biz her zaman Adem Atacan'ın da süresiz sözleşmelerinde yanında olacağız arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, sürekli olarak sözleşmeliye kadro konusu gündeme geliyor. Biliyorsunuz 30 Mart 2021 tarihinde Kamu Personel Danışma Kurulu toplandı. Burada kadro çalışması ile ilgili bir komisyon kurulması karar verildi. Aradan 7 ay geçti. Nerede bu komisyon? Böyle bir komisyonu gördünüz mü, duydunuz mu arkadaşlar? Arkasından 2 ay önce toplu sözleşme yapıldı. Orada da yine sözde yetkili sendika büyük bir cakayla masaya oturdu. Sözleşmeli personel sorununu çözeceğiz. 3600 ek gösterge sorununu çözeceğiz. Çözüldü mü arkadaşlar? Çözülmedi. Peki ne dediler bize? Sözde yetkili sendikanın genel başkanıyla Sayın Çalışma Bakanı bir mutabakat metni imzalamış. Orada diyor ki sözleşmeli statülerin yeniden düzenlenmesi için bir çalışma yapılacak. Ya çalışma yapılacak diye bir toplu sözleşmeye hüküm konur mu? Siz çalıştığınızda elinizden mi tuttuk? Siz getirdiğinizde biz hayır mı dedik? Bu neyin çalışması? Parlamentoda onlarca kadro teklifi var. Gayet de güzel kanun teklifleri var. Alırsınız, beğenmiyorsanız kendiniz bir şey hazırlarsınız. Bizlerin de görüşlerini alırsınız. Bu iş çözülür. Ancak değerli arkadaşlar, maalesef sanki bir vadeli banka hesabı gibi sürekli sözleşmeli arkadaşlarımıza, bizlere vade veriliyor. Biz kesinlikle bunu kabul etmiyoruz. Siz maksadınızı açık bir şekilde koyun. Ya ağzınızdan şunu duymak istiyoruz. Bu kadar zor mu? Biz sözleşmeli personele kadro vereceğiz. Aha da kanun teklifimiz. Zor mu bunu söylemek Allah aşkına? Değerli arkadaşlar, dolayısıyla biz bu mücadelenin her aşamasında takipçisi olacağız. Bunu hatırlatacağız. Bunu söyleyeceğiz. Sayın Bakanımız toplu sözleşme mutabakat metni imzalanırken dedi ki Türkiye'de sendika enflasyonu var, buna benzer. Dolayısıyla bunların merdiven altı olanlar var, başka faaliyet yürütenler var. Dolayısıyla biz %1 barajını aşan sendika üyelerine 3 ayda bir 400 TL vereceğiz. O masaya otururken tüm emekliye, tüm memurlara ayrım yapmaksızın 600 TL seyyanen zam istiyordunuz. Ne oldu? Onun yerine bunu vereceğiz. Peki kime vereceksiniz? Polise vermeyeceksiniz. Emekliye vermeyeceksiniz. Sendika üyesi olmayanlara vermeyeceksiniz. Sendika üyesi olup da barajı aşamayan sendikalara üye olanlara vermeyeceksiniz. Yani bunu kime vereceksiniz? Bunu yandaşa vereceksiniz. Bunu yöndeşe vereceksiniz. Biz bu ayrımcılığı da şiddetle protesto ediyoruz arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, aramızda Sağlık Bakanlığı'nda, Diyanet İşleri Başkanlığımızda vekil olarak görev yapan, Türkiye İstatistik Kurumu'nda 4C'den 4B'ye geçen, bize göre çakma 4B'li olan anketör arkadaşlarımız var. Süresiz sözleşmeli arkadaşlarımız var. Evet, öğreticiler var. Yani biz burada bakın, hepimiz hakkımız için beraberiz. Bu arkadaşlarımızın çoğu birbirini tanımıyor. Yani bizi yönetenlerin de şöyle bir bu fotoğrafa bakması lazım. Bu insanların bir derdi var demek ki, bir araya gelmişler. Bir tatil gününde sıcak evlerinde oturmak varken hak hukuk mücadelesi için alanlara çıkmışlar. Bunlar değerli arkadaşlar önemli şeylerdir. Sayı az olabilir ama önemli olan burada 540 bin sözleşmelinin adına bu mücadeleyi vermektir. Biz mücadelemizi veriyoruz, vermeye de devam edeceğiz. Bu yoldan da asla dönmeyeceğiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Genel Başkan'a konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Özetle 2000 sen değerli basın mensupları 2023'e girerken 530 bin çarpı 4, 2 milyon küsür seçmeni düşünmek lazım. Buradaki konuşulanları mutlaka ama mutlaka devletin, hükümetin dikkate almasını şiddetle tavsiye ediyorum. Selam ve saygıyla teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyorum. Bir saniye lütfen.
Değerli basın mensupları, şimdi bu söylediğimiz mağduriyetlere sebep olan birkaç maddeyle hakları belirlenen arkadaşlarımızın hizmet sözleşmesi var. Yani arkadaşlarımızın emeği de ekmeği de bu hizmet sözleşmesinin iki dudağının arasında. Dolayısıyla bu durumun, bu sözleşmeli personel kölesi uygulamasının son vermesi için de hep beraber bu sözleşmeleri yakıp ateşiyle de ısınacağız arkadaşlar.
Değerli arkadaşlar, bir sağlıkçı olarak söylüyorum, pandemi şartlarında bizler çok zor şartlar altında görev yaptık. Çocuklarımızı farklı odalarda izole ederek kameradan çocuk büyüttük. Ne bir kreş, ne bir bakıcı bulamadık. Hiçbir şekilde Destek verilmediği gibi kaderimize terk edildik. Bakın, sözleşmeli personel aile bütünlüğünü koruyamıyor diyoruz. Yani bunu bir sadece duyup geçiyoruz. Biz burada bu sözleşmeyi tanımıyoruz. 2022 Ocak ayı itibariyle de inşallah hak ettiğimiz kadroya geçeriz diyorum. Ben de sayın başkanlarımıza teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.